Bundan sonra adını 40 yılda bir anarım. Sen de kaybettiğimi başkasında ararım. Videoma hoş geldiniz arkadaşlar. Evet, görmüş olduğunuz üzere bugün itibariyle Barış Bra'nın kanalına katıldım arkadaşlar. Ama merak etmeyin, haftada 7 tane Barış Bra'nın klanıyla alakalı video attım. <laughs> Vallahi arkadaşlar belediye binası 14 hesabından istek attım, kabul ettiler. Şu anda da klandayım. Ortam falan daha sezemedim. Henüz gireli 1 saat 2 saat falan oldu arkadaşlar. Ondan sonra dedikodular veririm ben size. Şaka şaka veririm. Ne vereceğim oğlum, bana ne, Allah Allah. Gidin alın dedikodunuzu. Belediye binası 14 hesabınız varsa siz de başvurun, siz de alın dedikodu. İşin şakası makası bir yana arkadaşlar, bizim dedikoduyla falan işimiz olmaz. Biliyorsunuz benim klanım vardı, Kardeşler Klanı. O klanı tabii ki bırakmadım. Diğer hesaplarımın tamamı o klanda arkadaşlar. Sadece belediye binası 14 hesabımızı getirdik buraya. Barış Bra'yı çok uzun süredir zaten takip eden birisiydim ben de. 4-5 sene önce takip etmeye başlamıştım Clash of Clans videolarıyla onu. Ona burada destek vermek benim için gerçekten onur verici. Güzel bir şey. Kendisini de seviyorum. Güzel bir takipçisiyim. Çok güzelim. Şimdi arkadaşlar yavaş yavaş saldırı yapalım, hem de sohbet edelim. Evet, Barış Bra'nın klanında nasıl bir kariyer yapmam gerektiği konusunda fikirleriniz elbette ki vardır. Şu an için tam olarak düşünmedim arkadaşlar. Kariyer yapmayı planlıyorum ama uzun vadede burada da kalmayı düşünüyorum. Ama dediğim gibi kendi klanımızı asla boşlamam. O arkadaşlar bizim emektar klanımızdır. Biliyorsunuz benim babam emek verdi oraya. Akrabalarım orada. Anlarım, canlarım orada. Tabii ki oraya destek vermeye devam edeceğim. Kesinlikle bırakmak yok. Sonuç itibariyle bir sürü hesabımız var. Oraya da koştururuz, buraya da koştururuz. Sıkıntı yok. Koşturmak bizim işimiz arkadaşlar. Şuraya saldırmak istedim ya. Bir saniye. Arkadaşlar şuraya şuradan bir giriş yapayım bakalım. Şöyle bir tane balon atayım. Balon yürü. Yani diyeceğim o ki arkadaşlar, ben burada güzel zamanlar geçireceğime inanıyorum şahsen. Güzel güzel klan savaşları, lig savaşları videosu çeker miyiz? Alırlarsa neden çekmeyelim? Güzel güzel videoları yapıştırırız yani. Acımak yok. Bu arada savaşa da odaklanmam lazım. Bir tane şuradan şey attım hemen. Şuradan arkadaşlar kara kışlama atıyorum. Şuna kara kışla demekten bıkmadın Mete. Bunun adı kara kışla değil artık. Bunu öğren. Sen de kaybettiğimi başkasında ararım. Ben belediye binasını alamayacağım ya. Hele şükür. Belediye binasını alacağım arkadaşlar oradan. Şuradan şöyle bir duvar kırıcı atalım. Güzelce saldırımıza devam edelim. Ve konuşmamıza devam edelim tabii ki de. Hadi yine artık. Ana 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 ne? Büyük koruyucumuzun özelliğini kaybettik. Vallahi var ya, savaş bu saatten sonra sıkıntıya bindi arkadaşlar. Herkes dikkat etsin kendine. Şuradan bir tane buz golemi attım. İçeriye süratle girmek istiyorum. Cadılarımı arkadan gönderiyorum. Bir duvar kırıcı daha. Allah'ım öfke öfke büyülerin falan saçma sapan ya. Niye böyle bir şey yaptım ben anlamadım. Kraliçemi de atmayı unutmuşum. Koruyucuyla belediye binasını da alamadık. Şu an evet bana söylüyorsunuz değil mi?
Şöyle klanın kadrosunu falan da göstereyim arkadaşlar sizlere. Gerçekten güçlü bir kadrodan oluşmakta. Belediye binası 14 ve belediye binası 13 genellikle ve aktifler oldukça. Ama mücadele falan pek atılmıyor. Neden atılmıyor bilmiyorum. Gerçi geleli bir saat falan oldu. Belki de atılıyordur yani. Ön yargılı konuşmamak lazım. Onun dışında klan gerçekten iyi görünüyor. Dediğim gibi belediye binası 13 ve belediye binası 14 kadrosuyla oluşmakta. Bu arada arkadaşlar Hakan'la beraber geldik. Hakan'ı bizim klandan biliyorsunuzdur. Kendisinin 3 tane hesabı vardı ve ilk 3 sıradaydı. Belediye binası 14 diğer hesabından geldi. Diğer hesapları klanda devam ediyor hala. Konuşamadım. Yani iki kişi geldik arkadaşlar kardeşler klanı olarak burada. Elimizden geldiğince savaşlarımızı yapacağız. Güzel zamanlar geçirmeye çalışacağız. Ben keyifli savaşlar çıkacağını düşünüyorum şahsen. Şu anda klan savaşında değilim. Ama bir sonraki klan savaşı için talip oldum arkadaşlar. Alırlarsa güzel bir video atarız belki. Almazlarsa da hayırlısı, sıkıntı yok. Yani şu an alımlar hakkında tam bir bilgim yok arkadaşlar ama tam olarak 50 kişi değiliz herhalde. Şöyle bir bakayım, 47 kişi. 50 kişiye muhtemelen tamamlayacaklardır. Belediye binası 14 olup başvurmak isteyen varsa da başvursun, artık alırlar mı almazlar mı? Onların inisiyatifine kalmış bir durum. Evet, burada videomun sonuna geliyorum arkadaşlar. Gelecekteki videolarla gelecek zamanda görüşmek üzere diyorum. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın. Benim için üzülme.